Merhaba arkadaşlar, İrrasyonel Yayınları Astromat Matematik Hibrit Soruların çözümlerine devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda sizlerle olası durumların karşılaştırılması ve olasılık test 15'i çözmüştük. Bu videomuzda sizlerle bir olayın olma olasılığı test 16'yı çözeceğiz. Haydi hep beraber çözmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, birinci sorumuza başlıyoruz. Bir küpün 3 yüzü sarı, 2 yüzü mavi ve bir yüzü de kırmızı boyalıdır. Küp havaya atıldığında mavi renkli yüzün üste gelme olasılığı kaçtır? Olasılık hesaplanırken istenilen olası durum sayısını tüm olası durum sayısına böleriz. Burada tüm olası durum sayısı 6 tane, çünkü küpün 6 tane yüzeyi var. İstenilen durumda ise mavi renkli olmasını istiyoruz. 2 yüzü mavi renkli olduğu için olasılık değerimiz 2 bölü 6 olarak bulunur. Dolayısıyla 2 bölü 6'yı 2 ile sadeleştirdiğimizde olasılık değerimiz 1 bölü 3'tür. Cevabımız B şıkkı. İkinci sorumuza devam edelim. İçinde 24 sağlam ve 8 bozuk ampul bulunan bir kutudan rastgele bir ampul alınıyor. Buna göre alınan ampulün bozuk olma olasılığı kaçtır? Bir olayın olma olasılığını hesaplarken istenilen olası durum sayısını tüm olası durum sayısına oranlarız. Burada istenilen durum ampulün bozuk olması. 8 tane bozuk ampul var, yani olası durum sayımız 8. Tüm olası durum sayımız sağlam ve bozukların toplamı 24 artı 8'den 32. Dolayısıyla olasılık değerimiz 8 bölü 32. Bunu da 8 ile sadeleştirdiğimizde ampulün bozuk olma olasılığı 1 bölü 4 olarak bulunuyor. Cevabımız A şıkkı. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuza devam edelim. A kümesinin elemanlarından rastgele bir tanesi seçiliyor. Buna göre seçilen elemanın irrasyonel bir sayı olma olasılığı kaçtır? Öncelikle rasyonel ve irrasyonel bir tanımlayalım. Rasyonel sayı demek A bölü B biçiminde yazılabilen sayılardı. İrrasyonel sayı ise A bölü B biçiminde yazılamayan sayılar. Dolayısıyla eksi 3 bir rasyonel sayı, çünkü gizli paydası 1. Eksi kök 5 tam kare olmayan sayıların karekökü irrasyonel sayı dedik. Pi sayısı irrasyonel sayı. 2 rasyonel bir sayı, çünkü gizli paydası 1. 3 bölü 7 A bölü B biçiminde yazıldığı için rasyonel bir sayıdır. Burada tüm olası durum sayımız, şunu belirtelim. Olasılık değeri hesaplanmadan önce istenilen durum sayısını ve tüm olası durum sayısını buluruz. Bunları birbirine oranlarız. Tüm olası durum sayımız 1, 2, 3, 4, 5. İstenilen durum irrasyonel sayı olması 2 tane. Dolayısıyla olasılık değerimiz 2 bölü 5 olarak bulunur. Yani 5'te 2. Cevabımız B şıkkı. Dördüncü sorumuza devam edelim. Ali 1'den 30'a kadar olan tüm doğal sayıları eş büyüklükteki kartlara yazıp bir torbaya atıyor. Torbadan çekecek olduğu bir kartın üzerinde yazan sayının bir doğal sayının karesi veya küpü olma olasılığı kaçtır? İstenen durum bir doğal sayının karesi veya küpü olması. Öncelikle Karesel sayıları yani tam kare sayılara bakalım. 1'in karesi 1, 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16, 5'in karesi 25. 1'in küpü yine 1, 2'nin küpü 8, 3'ün küpü 27, 4'ün küpü 64, daha fazlası yok. Dolayısıyla bir sayının karesi ya da küpü olarak yazılabilecek sayılar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. Tüm olası durum sayımız 30. 1'den 30'a kadar olan tüm sayıları yazmıştık. İstenilen olası durum sayısı 7. Dolayısıyla olasılık değerimiz 7 bölü 30. Cevabımız A şıkkı. Evet arkadaşlar, 5. sorumuza devam edelim. Aşağıdaki tabloda bir iş yerinde çalışan personel sayıları verilmiştir. Buna göre bu iş yerinden rastgele seçilecek olan bir kişinin kadın olma olasılığı kaçtır? Bize verilen tabloda personel sayıları verilmiş. Bizden istenen bu iş yerinden rastgele seçilecek bir kişinin kadın olma olasılığı kaç? Olasılık değeri hesaplanırken daha önce de söylediğimiz gibi istenilen olası durum sayısını tüm olası durum sayısına böleriz. Öncelikle tüm olası durum sayısını bulalım. 2, 13 ve 1 toplamda 16 tane kadın çalışan var. 3, 18, 3 topladığımızda toplamda 24 tane erkek çalışan var. 16 artı 24'ten toplamda 40 tane çalışan var. 40'ta kadın 16 tane, yani olasılık değerimiz 16 bölü 40. Bunu 8 ile sadeleştirdiğimizde olasılık değerimizi 2 bölü 5 olarak buluruz. Cevabımız D şıkkı. 6. sorumuza devam ediyoruz. 21 kişilik bir sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin kız olma olasılığı 3 bölü 7'dir. Buna göre bu sınıfta kaç erkek öğrenci vardır? Bize verilen bilgiye göre 21 kişilik bir sınıfımız var. Bu sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin kız olma olasılığı 3 bölü 7. Bizden sınıftaki erkek öğrenci sayısı isteniyor. Burada 21 kişinin 3 bölü 7'si kız olduğu anlamına geliyor. Çünkü rastgele seçilen bir öğrencinin 7'de 3'ü kız olma olasılığı ise 21 kişinin 7'de 3'ü de kız öğrenci sayısıdır. 21'in 3 bölü 7'si bir bütünün kesir kadarı bulunurken bütün de kesir çarpılır. 21 çarpı 3 bölü 7'den ya da 21'i 7 ile sadeleştirdiğimizde 3, 3 kere 3'ten 9, 9 tane kız öğrenci var. 21 tane öğrenciden 9 tane kızı çıkardığımızda geriye kalan 12 tane erkek öğrencidir. Cevabımız C şıkkı. 7. sorumuza devam ediyoruz. Bir mağaza belli bir miktar alışveriş yapan müşterilerine aşağıdaki hedef tahtasına atış yaptırarak hediyeler vermektedir. Hedef tahtasına atış yapmaya hak kazanan Ece'nin isabetli bir atış yaptığı biliniyor. Buna göre Ece'nin bilgisayar kazanma olasılığı kaçtır? Daire grafiğinde veriler merkez açılarla orantılı. Dolayısıyla burada bilgisayara kalan açı 30 derece, bütünümüz 360 derece. Yani Ece'nin bilgisayar kazanma olasılığı tüm olası durum sayımız 360, istenilen durum sayımız 30, 30 bölü 360'tan 30 ile sadeleştirdiğimizde 1 bölü 12 olasılığa eşittir. Cevabımız D şıkkı.
Evet arkadaşlar, 8. sorumuzda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hasan öğretmen dikdörtgen şeklindeki tahtaya aşağıdaki gibi bir dikdörtgen çizmiştir. Hasan öğretmen eline bir tebeşir alıp tahtaya atmıştır. Tebeşirin tahtaya değdiği bilindiğine göre dikdörtgenin içinde bir yere değmiş olma olasılığı kaçtır? Geometrik olasılıklarda istenilen alanı tüm alana oranlarız. Burada istenilen alan tebeşirin dikdörtgenin içine değmesi, çizilen dikdörtgenin alanı 36 çarpı 100'den 3600 olarak bulunuyor. Ama ben bunu çarpmayacağım, zaten sadeleştireceğimiz için 36 çarpı 100 bölü tüm alan 180 çarpı 80 olarak bulunabilir. 180 çarpı 80, 2 0 sadeleştirelim. 36 ile 18 sadeleştirdiğimizde 2, yani 2 bölü 8 kalıyor. Bunu da 2 ile sadeleştirdiğimizde olasılık değerimiz 1 bölü 4 olarak bulunur. Cevabımız B şıkkı. 9. sorumuza devam edelim. Aşağıda iki farklı çikolata paketinin içinde bulunan çikolata adetleriyle satış fiyatları verilmiştir. Alp'in aldığı beyaz çikolata paketleri için ödediği ücret, bitter çikolata paketleri için ödediği ücrete eşittir. Alp bu kutuların içindeki özdeş boyuttaki çikolataların tümünü farklı bir kutuya koyup içlerinden rastgele birini almıştır. Buna göre aldığı bu çikolatanın bitter çikolata olma olasılığı kaçtır? Bize verilen bilgilere baktığımızda iki farklı çikolata paketimiz var. Bunların adetlerini ve satış fiyatlarını biliyoruz. Beyaz çikolata paketleri için ödediği ücret ile bitter çikolata paketleri için ödediği ücret birbirine eşit. Bu kutuların içindeki özdeş boyuttaki çikolataların tümünü farklı bir kutuya koyup içlerinden rastgele birini alıyor. Bizden istenen aldığı bu çikolatanın bitter çikolata olma olasılığının kaç olduğu. Öncelikle eşit ücret ödediklerine göre ödedikleri ücreti bulmalıyız. Beyaz çikolataya ödediği ücret 36 TL'nin katı, çünkü bir paketi 36 lira. Bitter çikolataya ödediği ücret 20 TL'nin katı, çünkü bir çikolataya ödediği ücret 20 lira. Ortak katı olarak 36 ve 20'nin ortak bir katı olması lazım. İkisini de 4'e bölebiliriz. 4'e böldüğümüzde 9 ve 5. Dolayısıyla 9'u, 5'i ve 4'ü çarptığımızda ortak katımız 180 olur. Yani 180 liralık alışveriş yapmış. 180'i 36'ya böldüğümüzde 5 tane var. Dolayısıyla 5 paket alıyor. Her ikisinde 12 tane olduğu için 60 tane beyaz çikolata var kutuda. 180'i 20'ye böldüğümüzde 9 tane bitter çikolata paketi aldık. Her birinde 8 tane var. 9 kere 8 72 tane bitter. Toplam olası durum sayımız 60 artı 72'den 132. İstenilen durum bitter olması. Bitter 72 tane.
Bunları sadeleştirebileceğimiz sayı 12. 72 12'ye böldüğümüzde 6, bitleri 12'ye böldüğümüzde 11, yani olasılık değerimiz 6 bölü 11 olarak bulunur. Cevabımız C şıkkı. Evet arkadaşlar, 10. ve son sorumuzla devam ediyoruz. Ebrar bir internet sitesinde beğendiği kırmızı bir ayakkabıyı satın almak için arama kısmına kırmızı ayakkabı yazmış ve aşağıdaki sonuçla karşılaşmıştır. Her sayfada toplam 12 farklı ürün görünmektedir. Buna göre Ebrar'ın beğendiği ürünün bulunduğu sayfa numarasının 2'nin bir doğal sayı kuvveti olma olasılığı kaçtır? Bize verilen bilgiye göre her sayfada toplam 12 farklı ürün görünüyor ve toplamda 840 farklı sonuç bulunmuş. 840'ı 12'ye böldüğümüzde 70 sayfadan oluşuyor. Yani tüm olası durum sayımız 70. İstenilen durum 2'nin doğal sayı kuvveti olma olasılığı, beğendiği ürünün bulunduğu sayfa numarasının 2'nin doğal sayı kuvveti olma olasılığı. Doğal sayı kuvveti dediği için 2 üssü 0'dan başlarız. 1, 2 üssü 1, 2, 2'nin karesi 4, 2'nin küpü 8, 2'nin 4. kuvveti 16, 2'nin 5. kuvveti 32, 2'nin 6. kuvveti 64 olabilir. Yani olabilecek olası durum sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İstenilen durum sayısı 7, tüm olası durum sayısı 70. 7 bölü 70'i sadeleştirdiğimizde olasılık değerimizi 1 bölü 10 olarak buluruz. Cevabımız B şıkkı. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle bir olayın olma olasılığı test 16'yı çözdük. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.